Merhaba, bugün Türkiye'de binlerce kanser hastasının hayatını doğrudan etkileyen çok kritik bir mahkeme kararını ve bunun sonuçlarını konuşacağız. Mesele aslında bir yaşam umudu sunan modern ilaçlara erişim ve bu erişimin önüne konan yeni bir yasal engel. Bu sadece bir hukuk meselesi değil, umutla bürokrasi arasındaki o ince çizgide verilen bir yaşam mücadelesinin hikayesi. Öncelikle konunun merkezindeki bu tedaviler ne, onu bir netleştirelim. İmmünoterapi ve akıllı ilaçlar diyoruz. Bunlar, hani o bildiğimiz kemoterapi gibi geleneksel yöntemlerin artık işe yaramadığı durumlarda devreye giren yeni nesil tedaviler. Ya vücudun kendi bağışıklık sistemini kansere karşı kışkırtıyorlar ya da doğrudan gidip kanserli hücrenin büyümesini engelliyorlar. Yani birçok hasta için bu gerçekten de yeni bir umut kapısı demek. İşte bütün düğümün atıldığı yer tam da burası. Bu hayat kurtaran ilaçlar, evet ama bir yandan da inanılmaz pahalı. Ve asıl sorun şu ki, Sosyal Güvenlik Kurumu, yani hepimizin bildiği adıyla S G K, bu ilaçların masrafını karşılamıyor. Neden? Çünkü geri ödeme listesinde bu ilaçlar yer almıyor. Rakamları duyunca durumun ciddiyetini belki daha iyi anlarız. Düşünün, sadece tek bir kür tedaviden bahsediyoruz ve maliyeti on beş bin liradan başlayıp elli bin liraya kadar çıkabiliyor. Bu, Türkiye'de pek çok aile için neredeyse bir yıllık gelire eşit, hatta bazen daha fazla bir para. Ve tedavinin ne kadar süreceği de belli değil. Yani bu maliyetler çoğu hasta için karşılanabilir gibi değil. Peki, madem S G K ödemiyor ve ilaçlar bu kadar pahalı, hastalar ne yapıyordu? Aslında yakın zamana kadar bir çıkış yolu vardı. Hastaların bu ilaçlara devlet desteğiyle ulaşmasını sağlayan, işleyen bir yasal süreç mevcuttu. Şimdi gelin o süreç nasıldı bir bakalım. Yol haritası aslında oldukça basitti ve tıkır tıkır işliyordu. Hasta önce S G K'ya başvuruyor, S G K da neredeyse her zaman biz bunu karşılamıyoruz diyordu. Hasta ret cevabıyla birlikte hemen iş mahkemesinde dava açıyordu ve en kritik adımı atıyordu. Mahkemeden ihtiyati tedbir kararı istiyordu. Yani mahkeme diyordu ki, sevgili S G K, sen bu dava bitene kadar ilacın parasını ödeyeceksin. Ve sistem yıllarca bu şekilde işledi. Peki mahkemeler bu kararları hangi güce dayanarak veriyordu? Aslında en temel anayasal haklarımıza, yani yaşam hakkına, sağlık hakkına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sosyal devlet olma ilkesine. Bu ilkelere göre devletin vatandaşının hayatını ve sağlığını korumak gibi bir görevi vardı ve mahkemelerde bu görevi hatırlatıyordu. Her şey bir nevi yolunda gidiyor gibiydi. Ta ki Yargıtay'dan o kritik karar gelene kadar. İşte bu karar hastaların elindeki o yasal can simidini aldı ve bütün oyunu, bütün dengeleri alt üst etti.
Tarihi unutmayın, on iki Haziran iki bin yirmi üç. O güne kadar hastalar davaları kazanıyordu, ilaçlarına kavuşuyordu. Ama o gün Yargıtay'ın onuncu Hukuk Dairesi hasta lehine verilmiş bir yerel mahkeme kararını bozdu ve bir anda yıllardır işleyen sistem tamamen tersine döndü. Artık bir ilacın parasının ödenmesi için yeni ve çok daha zorlu şartlar gerekecekti. Peki Yargıtay ne istedi? Artık işler o kadar kolay değil. Dediler ki, bir. Bu ilacın hayati olduğunu kanıtlayacaksın. iki. Piyasadaki diğer bilinen tedavilerden daha etkili olduğunu ispatlayacaksın. üç. Öyle her yerden olmaz, bir üniversitenin onkoloji bölümünden özel bir heyet raporu alacaksın. Ve işte en zoru, dört. Bu ilacın hastayı tam anlamıyla iyileştireceğini kanıtlayacaksın. İşte bu yeni şartların içinde öyle bir madde var ki, hem hastalar hem de tıp dünyası için aşılması neredeyse imkansız bir duvar örüyor. Gelin bu temel çatışmaya, yani o iyileşme meselesine biraz daha yakından bakalım. Kararın en can alıcı noktası kullandığı kelimelerde saklı. Yargıtay, iyileşme kelimesini çok net bir şekilde tanımlıyor. Aynen okuyorum. Sigortalı hastanın sağlığına kavuşması ve hastalığın iyileşmesi. Yani Yargıtay mutlak, kesin bir sonuç, bir nevi tam şifa bekliyor. İşte tam bu noktada hukuk ve tıp adeta birbiriyle çarpışıyor. Yargıtay siyah beyaz bir sonuç istiyor, tam iyileşme. Hastalık tamamen ortadan kalksın istiyor. Ama modern kanser tedavisinin hedefi, özellikle ileri evrelerde çoğu zaman bu değil. Hedef, yaşam süresini uzatmak, hastanın yaşam kalitesini arttırmak, kanseri adeta kronik bir tansiyon hastalığı gibi yönetilebilir bir duruma getirmektir. Peki doktorlar ne diyor? Onlar da diyor ki, bizden istenen bu garanti bilimsel olarak mümkün değil. Yani hiçbir doktor tedaviye başlamadan eline kalemi alıp bu ilaç bu hastayı yüzde yüz iyileştirecektir diye bir rapor yazamaz. Çünkü her hastanın vücudu farklıdır, her kanser farklıdır ve her tedavi her bünyede farklı sonuç verir. Peki tüm bu gelişmelerin sonunda ne oldu? Yargıtay'ın bu kararı Türkiye'deki hastalar için ne anlama geliyor? Maalesef şu anlama geliyor. Mücadelede en başa dönüldü. O açık olan yasal kapı artık kapalı. Ve işin daha da endişe verici bir yanı var. Bu karar sadece kanser hastalarını etkilemekle kalmıyor, bir emsal teşkil etmeye başladı. Mesela çok yakın zamanda beyincik erimesi gibi başka bir nadir hastalıkla ilgili bir davada bir alt mahkeme Yargıtay'ın bu kanser ilacı kararını neredeyse kelimesi kelimesine kopyalayıp kendi kararına yapıştırdı. Yani tehlikenin etki alanı giderek genişliyor. Kısacası hastalar için tablo bu. Yıllardır işleyen yasal yol kapandı, kendilerini alınması neredeyse imkansız raporlar peşinde koşulan uzun bir bürokrasi kabusunun içinde buldular. Bu da hayatlarını uzatacak o ilaçlara erişimlerinin ya gecikmesi ya da tamamen engellenmesi demek. Ve bu süreçte en değerli varlıklarını, yani hayatta kalma mücadelesi için en çok ihtiyaç duydukları şeyi kaybediyorlar: zaman.
Ve tüm bu anlatılanlar bizi aslında tek bir can alıcı soruya getiriyor. Bütün bu yasal mücadele, bu bürokratik süreçler iyi ama kanserle ya da ölümcül başka bir hastalıkla savaşan bir insanın, herkesin o kadar zamanı var mı?